Rüzgar türbinleri yüksek nem içeren soğuk havalarda çalışırken kanat yüzeyine su damlacıkları çarpar. Bu damlacıklar sıfırın altındaki sıcaklıklarda hızla donarak buz tabakası oluşturur. Türbin teknisyenleri dağcı ekipmanları ve özel kıyafetlerle kanatlara tırmanarak buzu fiziksel olarak kırar. Bu yöntem küçük buzlanma durumlarında etkili olabilir. Videodaki gibi bir ortamda bu ne kadar sağlıklı? Tehlikeli. Türbin yüksekliği seksen yüz elli metre ve aşırı soğuk ölümcül riskler doğurabilir. Yavaş ve pahalıdır. Yeni teknolojinin getirdiği yenilikler bu noktada etkili olabilir. Özel buz çözücü sıvılar veya sıcak hava püskürten dronlarla türbin kanatları temizlenir. Türbin kanatlarının içine ısıtıcı teller yerleştirilerek buzlanma engellenir. Ayrıca bazı türbinler hidrofobik, su tutmaz kaplamalar ile üretilir. Son yöntem olarak türbinlere özel buz çözücü sıvılar, glikol bazlı sıvılar veya etanol çözeltileri püskürtülerek buz tabakası eritilebilir. Bu ve benzeri daha fazla video için abone ol, beğen ve destek ver.